İtme.
Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Alan ben, kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Seni de tanıyalım küçük bir bağırarak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Ben Muhammed Anıl.
Evet arkadaşlar, e, tekrardan merhaba. Arkadaşlar öncelikle e, bir önceki videoda görüntüleri falan dağıttık. E, maalesef üzücü, istemediğimiz bir olay oldu. Ondan dolayı tekrardan bütün takipçilerden e, özür dileriz. Kusura bakmayın. E, yani bunları istesek de istemesek de arkadaşlar e, oluyor. Köpeklerin tabiatında var bu.
Biraz. Biraz dur.
<clears throat> Artı dur oğlum. Artı arkadaşlar şöyle bir şey var.
Baba üstüne kır.
Yani e, bizim köpekler mesela normal e, kangalları besliyoruz. Onlar biraz daha böyle e, sakin, biraz daha e, durgun köpekler. E, hani panterleri bilenler biliyor arkadaşlar. Panterler normal köpeklere göre biraz daha agresif, biraz daha sert köpekler, yerinde duramayan köpekler.
Bak.
Hani o yüzden e, bu tür olaylar olabiliyor. E, dediğim gibi tabiatında var bu köpeklerin. E, yani iki üç insan bile yan yana olduğu zaman tartışma da çıkabiliyor, kavga da çıkabiliyor. E, bu tür olaylar e, her zaman olabiliyor. Hani bizi tanıyanlar mesela daha önceki takipçiler de biliyor. E, tanıyanlar da bilir. Ben köpek dövüşleri, e, boğuş moğuş o tür şeylere ben kesinlikle karşıyım. E, birazdan tekrardan o köpeklerimizi de içiniz rahat olsun diye tekrardan göstereceğiz. Son hallerini göstereceğiz ve bugünkü videoya dönelim. Şimdi arkadaşlar sabah e, saat e, daha sekiz olmamış. Muhammed <laughs> Efendi ile geldik buraya. E, buradan şeye gideceğiz. E, okula götüreceğim. Ana sınıfına gidiyor. E, dün akşam normalde video çekecektik. Biraz geç kaldık. E, dedi yarın beraber çekeceğiz. Muhammed'le de e, Muhammed video çektiğimi bildiği zaman beraber video çekmesek Devlet büyükleri <laughs> araya girse e, davamız hallolmaz, konuşmaz benimle. Dün akşam zaten biraz küstü. E, dedik sabah çekelim beraber. Sabah erkenden geldik. E, şimdi ben köpekleri tek tek bırakıyorum mesela. Yemeklerini falan veriyorum. E, temizlenmesi gereken yerler varsa orayı temizliyoruz. Yapılması gereken işler varsa tek tek yapıyoruz. Hani biz sabah e, erkenden nasıl kalkıp kahvaltımızı falan yapıyorsak bunların da ihtiyaçları var.
Sivas. Gel.
Muhammed'le arkadaşlar <laughs> zaten köpekle kalkıp yatıyor. Şimdi yeni takipçiler falan devamlı geliyor. E, şunu da söyleyeyim. Ben daha önce YouTube çekiyordum. E, bir ara uzun bir süre ara verdik. E, hata yaptık. Keşke yapmasaydık.
Gel Sivas.
Hani bundan sonra devamlı videolarımız geliyor zaten. Gelecek de. Ee, şimdi Muhammed köpekle yatıp kalkıyor arkadaşlar. Muhammed çoğu videomuzda var. Ee, çok meraklı köpeğe. Dur oğlum. Köpeğe çok fazla meraklı. Çok seviyor köpekleri. Hatta bugün e, Dünya Kupası'nda şimdi <clears throat> biz devamlı eşleşme falan diyoruz ya. Eşleşme, çiftleşme işte. E, Sivas şunla eşleşti. Dağlı bununla çiftleşti. Çiftleşme ile eşleşme aynı biliyorsunuz. O gün e, Dünya Kupası maçları var biliyorsunuz. Şey yaptım Muhammed'e, dedim Muhammed e, şey yapalım. Dünya Kupası'nda dedim e, Hırvatistan'la Brezilya dedim eşleşmiş. <laughs> Gelmiş bana diyor, diyor baba diyor Brezilya ile Hırvatistan çiftleşecek mi? <laughs> Çocuk yani e, gerçekten çok meraklı. Aklı fikri burada. E, şimdi arkadaşlar hava çok soğuk. İnanın şu an eksilerde biliyorsunuz, e, kar dağıtıyor şu an. Bugünkü e, videomuz, video konumuz Sivas'ı çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Sivas'ın özelliklerini falan, soyunu falan e, anlatacağım.
Gel Sivas.
Bilen biliyor, tekrardan üstüne geçeceğiz. Bir de çok yakışıklı bir köpeğimiz. E, gerçekten Kangal'ın e, en yakışıklı hali. İstenen kafa, e, fizik, basar, kuyruk her şeyiyle muazzam bir köpek. Yalnız e, bir sobayı yakalım arkadaşlar. <clears throat> Biraz ısınalım, çayımızı falan koyalım. Tekrardan devam edelim.
Oğlum şeyi de koyduk oraya. Abi şimdi yavaş yavaş yanar. Kapatalım oğlum. Bana o odunu verir misin babacığım? Hı hı. Evet arkadaşlar, bu arada yeni izleyiciler için tekrar şunu da tanıtayım. Ee, bu bizim Karaca. Çiftliğin en deli kızı. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Hayır. <laughs> Bu bizim çiftliğin en deli e, yavrusu. E, Panter ve e, Filiz'in yavrusu Barış abideki. E, Yavuz'un oğlu Panter. Bir de e, deli Filiz. Onun en iyi. <laughs> Oğlum hayır kızım durun. Bakın bakın bakın. Durun.
Baba.
Arkadaşlar sobayı falan yaktık. Biraz ısındık.
Baba o nasıl zıpladı?
Ee... <laughs>
Aa,
Karaca. Ya Karaca bir dur. Şimdi arkadaşlar e, Sivas'ı çekeceğiz. Karaca bırakırsa tabii ki. Oğlum Sivas, Sivas atlanmaz. Dur.
artık benim köpeğim demek istedin ha? Artık benim köpeğim bana zıpladı. Aa, baba.
<laughs> Hani senin köpeğindi la? <laughs>
Benim köpeğim ama hiç akıllı değil.
Oğlum akıllı, çok akıllı aslında. Seviyor seni.
Seviyor ama zıplıyor.
<clears throat> E oğlum zıplar, oynuyor çünkü seni çok seviyor.
Bak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ben?
Hadi Sivas. Dur, hayır.
Hayır. Git buradan. Baba!
<laughs>
Baba gitmiyor.
Oğlum dur. <laughs> Lan dur. Bak hayır. Arkadaşlar Karaca'yı herhalde içeri koyacağız. Şimdi şöyle alalım bir Sivas'ı. <clears throat> Sivas gel.
Baba.
Gel oğlum sen de yanıma gel. Şimdi arkadaşlar Sivas'ı e, dediğim gibi Sivas'ın soyunu önce anlatmak istiyorum. Bırakırsa oğlum bir dur dur. Şimdi arkadaşlar Sivas e, Herkül'ün oğlu. Herkül hangisi? Herkül geçen sene e, Sivas e, şey Samsun Havza yarışmasında e, birinci olan köpek. E, Herkül nereden geliyor? Herkül de Akif Metin abimizdeki e, büyük Herkül'ün oğlu. O da zaten yine panterlere dayanan baba panterler, e, ejderler falan e, oraya kadar gidiyor. Gerçi ben Sivas'ın e, soyunu tam olarak böyle şeyde e, paylaşmıştım. Bir önceki videosunda paylaşmıştım. Bütün anne baba falan resimleri hepsi mevcut orada.
Baba zıplıyor bu.
E, şöyle diyeyim arkadaşlar, zaten e, şu an elimizde mesela hanlıları besliyoruz. E, bu köpek var. Ya bir dursana kızım, bir dur ya. Oğlum sen gel buraya. Kızım dur ya. Dur. Arkadaşlar bu da böyle işte Yavuz'un torunu. Böyle zıplıyor orada duruyor işte. Tamam dur orada. Heh, bekle. Şimdi oğlum bunu içeriye koyalım mı?
Baba. Koy koy koy.
<laughs>
Baba durmuyor.
<laughs> Şimdi arkadaşlar e, konuyu dağıtmayalım. Daha önce e, şey e, elimizdeki soylardan bahsettik. Mesela e, Hanlılar var bende. Ondan sonra panterler var. E, Sivas ve kardeşi Zara var. Yani bakıldığında zaten bunların soyları hepsi birbirine çok yakın soylar. Öyle uzak soy yok bunlarda. Hepsi aynı yerden gelme. Aralarına e, farklı e, köpekler girmiş olabilir. E, aynı kapıya çıkıyor. Kızım oraya karışma, oraya karışma. Hayır, hayır, kameraya karışma. Ya Karaca nasıl bir yaramazsın? Bir dur kızım ya. Tamam, ne yapacağım? Heh. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Türkiye'deki bütün kangal soylarının aynı yere çıktığını söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Bizim bizde olan mesela köpekler, e, biz genelde onları seçiyoruz. E, yani onlardan başka zaten pek köpek e, soyu beslemiyorum. Sivas'ta aynı şekilde e, panterlerden gelme. Asıl e, ataları, dedeleri panterler. Yalnız Sivas'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Sivas gerçekten tam istenilen şekilde. Mesela kafa yapısına dikkat edin. Göz şekline, göz sürmeleri olsun, burun kısmı olsun, kulak, şu kafatası, ondan sonra fiziği.
Ay. Git, git, git. Baba durmuyor baba.
E, saldığında görürsünüz.
Baba içeriye koy bunu.
Kuyruk sarışı, basarları fazla falan muazzam bir köpek. Yani kusursuz bir köpek.
Baba içeriye koy.
Sivas'ın tek problemi arkadaşlar şu.
Baba durmuyor bunu.
Sivas'ı ben altı aylıkken falan getirdim. altı yedi aylıktı. Sivas'ı getirdiğim yerde e, herhalde tam istenilen gibi, e, istenildiği gibi bakmadıkları için altı yedi aylık köpeğin boyu üç dört aylık köpeğin boyu kadardı.
Sen çok güzelsin ama zıplıyorsun. Ona zıpla. Hadi ona. Lan bana değil ona.
E, biz de elimizden geleni yaptık ama ancak bu kadar büyüdü. Şu an Sivas e, yirmi bir aylık falan.
Tıt ya.
E, daha iki yaşına gelmedi. iki yaşına yakın köpek. <laughs> Yok yok yok. Yok yok. Tamam dur, içeriye koyacağım. <laughs> Oğlum tamam. Evet arkadaşlar, Karaca e, <laughs> durmadı. Muhammed'i düşürdü. Muhammed herhalde sabah havada soğuk. Eli <laughs> eli de üşümüş. Biraz gözyaşı döktü. Oğlum götüreyim mi seni?
Hı hı.
<laughs> Bak. Muhammed böyle işte. Şimdi ağlıyor da ama <laughs> oğlum kısa tut, kısa tut, kısa tut. Ağlıyor da arkadaşlar, yine de e, köpeği bırakmıyor. Gitmek istemiyor. Oğlum bir şey olmaz, olmaz.
Evet arkadaşlar, e, Karaca'yı içeriye koyduk. <laughs> Muhammed'i de üzdü. E, şimdi arkadaşlar Karaca e, yeni takipçiler de zamanla tanıyacak, görecek. Karaca çok değişik bir köpek. Enerjisi bitmeyen, hareketli, e, duramayan, yerinde duramayan bir köpek. Sivas'ta arkadaşlar şöyle tekrardan yakından çekin ben size. Sivas, hayır oğlum. Ağlattınız onu. Aslında sen ağlatmadın, o diğeri ağlattı. Arkadaşlar kafa yapısı olsun mesela şöyle. Ondan sonra patileri, e, alt çizgisi, üst çizgisi, kuyruk şekli, basarları, tüy yapısı. Hani her şeyiyle muazzam bir köpek. Ee, Sivas dediğim gibi şu an daha iki yaşına girmedi. Yani tek kusuru biraz boyu biraz daha yüksek olabilirdi. Ee, onu da e, yapacağımız eşleşmelerle, alacağımız, ayıracağımız damızlıklarla daha da yüksek, daha da güzel hale getireceğimize inanıyoruz. Yani özellikle e, Sivas'ın mesela kafa yapısı tam istenilen gibi. Burun tarafı, ondan sonra göz, K şekli, e, hani çok beğendiğim e, ve gerçekten Kangal'ın en yakışıklı hali diyebileceğimiz bir köpek. Cüneyt abiler falan mesela, Cüneyt abi çok beğeniyor bu köpeği. Ee, köpek gerçekten böyle yakışıklı, e, güzel bir köpek. Resimlerde böyle daha net görebilirsiniz e, Sivas'ın halini. Karakteri, cesareti süper bir köpek arkadaşlar. Zaten karakter, cesaret e, bizim için öncelik odur. <clears throat> Bir köpekte cesaret, karakter yoksa e, pek tutmuyoruz. Hani tutmuyoruz değil, buraya getirmiyoruz bile. O yüzden önemli olan bizim için karakter ve cesarettir. Daha sonra köpeğin e, fiziki özellikleridir. Tabii ki en başta Kangal olacak. E, ondan sonra bunları sayıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz e, ne varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bu kadar. Oğlum bir şey diyor musun? Moralini <laughs> bozdular. Son söylemek istediğim bir şey. Oğlum ama küsme, insan köpeklerine küser mi? He? <laughs> Arkadaşlar Muhammed köpeklere küsmüş, bana da küsmüş. Arkadaşlar ee, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.